Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon kart kutusu açılışı yapacağız. Başlamadan önce abone olmayı ve like yapmayı unutmayın. Ama bu sefer bir değişiklik yapacağız. Bu sefer 72'di gördüğünüz gibi. 72'li kutu açılışı yapacağız. Onun için bayağı heyecanlıyım. O zaman başlayalım. Şöyle yavaştan yavaştan keselim. Şöyle şeyini. Bayağı rahatlatacaktır. Etrafını da göstereyim. Böyle. Gördüğünüz gibi. Açalım tekrar. Tamam. Koyduk. Şimdi sıra bunda. Çok heyecanlıyım. Umarım güzel bir GX çıkar. GX. Şöyle açıyorum. Tamam. O zaman hazırsınız. Açıyorum. Çıkmıyor. Daha çıkmıyor. Çıktı. Evet arkadaşlar. Şöyle stickerlar var önce. Bunlardan istemiyorum ben. Orijinal kartlar ama yine de size şunlardan göstereyim. Bu video biraz uzun olacak ama yine de size değer. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi bir sürü kartlar var. Bayağı varmış yani. Arkasını da göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. O zaman bırakalım. Böyle bir şey çıktı. Ha bunu galiba, ha bu not defteri. Güzel. Hayır, güzel yani. Bu galiba yırtıldı ama. Pardon, evet. Bir kartlara geldik. Şöyle şunları hep kenarda dursun. Evet. Heyecanlıyım. Hem de aşırı heyecanlıyım. Çünkü 72 tane kart var burada. Oo, altında da varmış. Ha, maşallah. Bir de varmış. O zaman önce şundan başlayalım.
Dursun. Evet. Çok heyecanlıyım. O zaman biraz da düzleyelim ve önden başlayalım. Tamam. Larvitar, Electabuzz, Emolga, Escape Rope, Toneri, Trainer, Furfrou, Golduck. Güzel. Uuu, Gumi. Winklısı yok. Gayet güzel. Baseball. Hariyama. Güzel. Güzel kartlar çıkıyor. Ho. İki tane Ho çıktı. Yone. Ho ve o Mew şöyle çıktı ve Mewtwo. Gayet güzel. Mewtwo çıktı. Aha. Ve gerçek. Gerçekten gerçek. Maşallah. Güzel. Şöyle çok heyecanlıyım. Şöyle Amastar çıktı. Koyalım. Persian. Oh, oha. Persian çıktı ve oha. İki tane Pikachu çıktı. Çok güzel. Ben Pikachu çok seviyorum. Pikachu çıktı. Gayet güzel. Ponyta. Oo, ben bunu çok o kadar iyi bilmiyorum ama Porygon Z mi ne bilmiyorum vallahi. Güzel bir şey gibi. Okay. Trainer Potion. Hep iki tane bir şeyden iki tane çıkıyor. Yine Trainer. Ama üç tane aynı Trainer'den çıktı. Bir de şurada var. Gayet güzel. Umarım sesim iyi geliyordur burada. Şu çıktı. Bu çıktı. Bu Recap çıktı. Bu çıktı. Uuu, System Bot. Restaurant EX çıktı. Gayet güzel. İki. O EX, evet EX. Tamam. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu Skarmory. Mesprit. Heliolski. Tamam. Trainer çıktı bir de. Tapu Koko. Güzel. Bir Tapu Koko. Tapu Koko konuşamadım. Tauros. Çok evet. Bu çıktı. Terminator gayet güzel. Baby. Evet, güzel bir GX çıkmadı ya şeyden başka. Neyse, bu kadar kart bu kadar valla bayağı geldi ama kartlar bu kadar burada. Şimdi diğer kartlara geçiyoruz. Bundan bari güzel çıksın. Umarım. Şöyle tamam. Evet. Başlıyoruz.
Espeon. Enerji. İlk defa bana enerji. İki tane enerji. Maşallah. Şunu şöyle koyalım. İki tane enerji. Appletun. Bu çıktı. Ben tam okuyamıyorum. Bu çıktı. Juno. Hadi Juno. Bu da arkadaşlar nereden aldığımı soruyorsanız ben Cepa'dan aldım. Siz de şunu. Trainer. Bir de şu çıktı. Trainer'ın dışına. Bana hiç güzel bir şey çıkmadı adım akıllı. Chansey. Chargeable. Charmander. Aa, Charmander. Bu iki tane Charmander. Bu üç tane Charmander. Aa, Kingston. Charmeleon. Galiba Charmander'ın şeyi, evet. Charmander Cinderace. O VMAX. VMAX Cinderace geldi. Gayet güzel. Cinderace sevdim. Şu çıktı. Bu çıktı. Başka kafant. Ya hadi ya trainer. Arkadaş trainer çıkmasın. Güzel bir GX çıkmadı ya. İkisi çıktı. Bir çıktı ve Electabuzz çıktı. Evet, kutunun içinde de başka hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Evet, bu kadardı. Vallahi maşallah bayağı da çıktı. Enerjiler yukarıda kalsın. Maşallah. Şöyle toplayalım şunları. Bunlar bayağı fazla. Nasıl sıcak merak ediyorum gerçekten. Ya ama GX çıkmadı çok fazla ya. Ona üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Zaten çoğu kart bende vardı yani. Bende olan kartlar da çıktı. O yüzden üzdü. Beklediğim gibi değil. Ama yine de güzel. Bunları da topluyorum. Çok kart var ya. Lan nasıl sıcak? Gerçekten nasıl sıcak ya? Üf. Neyse olacağı kadar artık. Böyle de şöyle ekleyelim. Bas. Gitar. Tamam. 3 dakika 8 dakika olmuş. Evet, güzel. Ya, diğerlerine göre uzun oldu ama yine de iyi. Toplayamadım ben de bir adam akıllı. Arkadaş. Enerji. Tamam.
Tamam. Tıklıyoruz. İsterseniz buraları atlatabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Hadi ya artık adam akıllı bu olsun şu. Neyse işte olduğu kadar böyle dursun. Yok olmadı. Ya neyse şöyle bayağı bir kart var. Ya bir de OP'leri bir bakalım. OP'ler. Şu OP değil. Şunu bırakalım. Koy şöyle. Yani şimdi OP'lere bir bakalım. OP'ler bu kadar OP var. Ama yani dediğim gibi değildi. Şimdi ben GX'de bekliyordum maalesef ama çıkmadı. Ama öncelikle Pikachu OP değil ama ben yine de koyalım. Mewtwo GX. Şöyle. Ama bende zaten vardı. Keşke başka bir GX çıksaydı. Mewtwo GX başka. Onun dışında bu çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Appleton çıktı. Cinderace çıktı. Şöyle. Bu çıktı Articuno. Bunu nasıl okuduğunu bilmiyorum. İşte Tyranitar çıktı. Tapu Koko çıktı. Tapu Koko. Şöyle. System EX çıktı. EX. Porygon Z çıktı. Şöyle, evet. Ve yine Pikachu çıktı. Evet. O zaman bugünlük videodan bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.